Dramatik diyor yani. Sıkıntı var diyor.
O taraftan öyle almış. Aşağıdan gidiyor değil mi?
Tabii burada çalışma yaparken patlatmışlar burayı.
Şu araziye, şu meralara verdikleri zarara bakın. Tuz fabrikası yapıldığı zaman tarım bitiyor bir. Benim köyümde 4000'e yakın küçük baş var. 400 civarında büyük baş var. Bu resmi kayıtlarda. Hiç bunlar göz önüne alınmıyor. ÇED raporu gerekli değildir deniyor. Biz bunu duyduğumuz zaman biz yargıya başvurduk. Mahkemeye sunduk. Mahkeme süreci devam ederken bu Özcek İnşaat kendine öyle bir güveniyor ki hiç kimseyi takmıyor. Mahkemeyi de takmıyor. Geliyor, arazinin halini görüyorsunuz. 2 numaralı parseli çeviriyor. Çevirdikleri gün ben geldim, dedim ki kardeşim biz burayı bekleyin. Mahkeme kararını versin. Sonuç ne olursa hepimize eyvallah. Adamlar hiç kimseyi takmıyor. Köyümüz fakir, gücümüz yok. Bir avukat zor tuttuk. Onlar istediği kadar avukat tutuyorlar. Köyümün bu bölgede hiçbir metrekare arazisi kalmadı. Köyümün hayvancılığı biter. Bura çevrildiği zaman. Köyümün tarımı biter. Komple, komple satılmış.